M H P otuz bir Mayıs'ta İstanbul mitingi için Yenikapı Meydanı'nı istedi ancak olumsuz yanıt aldı. İki engel çıktı. Hem Saadet Partisi aynı meydana talep etti hem de fetih kutlamaları vardı. Bu kez de M H P Kazlıçeşme olsun dedi ama yine olmadı. Burası miting meydanı değil dendi İlçe Seçim Kurulu tarafından.
Türk'üm. Doğruyum.
İki tane partiyle aynı miting alanını kullanmayacağız. İstanbul'un boş gördüğümüz alanında Milliyetçi Hareket'in liderini getirir mitingimizi yaparız.
Seçimler yaklaşırken meydanlar ısındı. Partiler arasında meydan savaşı başladı. M H P tepkili. Nedeni İstanbul mitinginin tarihinin belli, yerinin ise belli olmaması.
Benim mitingime bir hafta kalmış, hala daha benim tarihim belli değil. Geç yerini belirliyorlar, tepkimiz o.
M H P Yenikapı Meydanı'nda otuz bir Mayıs'ta miting yapabilmek için bundan bir ay önce başvuruda bulundu. Ancak başvurusu olumlu karşılanmadı. M H P'ye Yenikapı Meydanı'nda otuz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın da katılacağı fetih programlarının yapılacağı platformunsa bir günde sökülemeyeceği söylendi.
Bu vakıf Cumhurbaşkanı da katılacağı, kendisini kurdurduğu bir vakıf ortaya çıktı. Hem seçim öncesi bu doğru değil.
Yenikapı Meydanı'nın ardından M H P gözünü Kazlıçeşme Meydanı'na çevirdi. Ama bu kez de sonuç değişmedi. İlçe Seçim Kurulu Kazlıçeşme Meydanı'nın siyasi partiler için miting alanı olmadığını belirtti. Bu gelişmeler yaşanırken H D P hazırladıkları afişlerle otuz Mayıs'ta bu meydanda miting yapacaklarını duyurdu. H D P'nin miting açıklamasına verilen cevapsa çok çarpıcıydı.
Diyorlar ki hiçbir şartla Kazlıçeşme miting alanı değildir diyor. H D P fiili bir durum yaratarak orayı miting alanına getir, yapacak diyor. O zaman biz de yaparız diyoruz. O zaman diyorsunuz kanunsuzluk yapmış olursunuz diyor. Peki devlet nerede ya?
AK Parti ve H D P'nin Diyarbakır mitingleri otuz bir Mayıs'ta çakıştı. Tartışmaların ardından H D P Diyarbakır'dan vazgeçip Kazlıçeşme'de miting yapma kararı aldı.
Bunlar pazarlık yapmıyorlar. Birlikte paralel yürüyorlar. Bunlar niçin pazarlık yapsınlar ki?
Bir